Evet değerli Arka Beşli üyeleri. Ee, <clears throat> ne derler? Arka Beşli, birinci Arka Beşli geleneksel turnuvamız tüm hızıyla devam ediyor. Ve sizlerin istekleri doğrultusunda yayın yap-, yayınımızı sürdüreceğiz. Şimdi B grubunun ikinci maçı Werder Veremem'le ee, karşı takım kim? Bir dakika, karşı takımın ismini unuttum. Ha, Sileriz Sıkıntı Yapma. Werder Veremem'le Sileriz Sıkıntı Yapma karşılaşıyorlar. Şu anda evet, Kurva Okul Açık Texas Ultra'yı yatırdı. Bişnev'deyiz. Bu arada ben takımları sayayım. Werder Veremem'de Bişnev, Texas Ultra, Ayıboğan ve Meyhane Boğazı var. Ee, Sileriz Sıkıntı Yapma'da da Kurva Okul Açık, Veni Vidi Vici, Baroş ve Merkez Efendili var. Bu arada Sileriz Sıkıntı Yapma ikinci elini de aldı. Almış oldu böylece. Ee, teröristler ilk elde gerçekten avantajlı oluyorlar. Gerçi ikinci elde de biraz öyle oluyorlar. Ama e, niyeyse Sileriz Sıkıntı Yapma ta- takımı biraz e, ne derler önde başlamış. Daha önde basmış diyelim futbol tabiriyle. Bu arada Kuru Okul Açık. Şu anda Kuru Okul Açık'tayız. Yatırıldı. Texas Ultra'dayız. Texas Ultra'da bomba var. Bakalım. O da yattı. Meyhane Boğazı'ndayız. Üçün birini almış gidiyor. Evet. Asmalarda şu anda. Köprüye mi gitti? Hayır. Kapılarda dolaşıyor. Üçün biri var şu anda. Evet gidiyor. Meyhane Boğazı aslında otostopla gitmeli, gitmesi lazım oralara ama neyse gidemedi. Kim o? Kim kalmış en son? Valla karşı takımdan herkes var. Aşağı yukarı. Kurva okul açık haricinde herkes var. Bakalım şimdi Baroş nerede? Gördüğünüz gibi pusmuş. Gördüğünüz gibi pusmuş. Şimdi çıkacak mı? Hayır. Pusuyor tabii ki de. Baroş işte Baroş'un özelliği. Baroş. Niye Baroş? Bundan dolayı Baroş tabii ki de. dokuz canı da kalmış. Yani şimdi burada biraz hani dokuz canı kalması sebebiyle e, ne derler? Burada biraz şey yapabiliriz. Tolerans gösterebiliriz Baroş'a. Derken bu arada bakıyorum üç sıfır oldu. Sileriz Sıkıntı Yapma takımı üç sıfır yaptı durumu. Herkes efendili emanet derken zannediyorum bu dördün dördü olması lazım. Dördün dört grubundan bir silah. Pek bilemiyorum. Merkez Efendili pustu. Veni Vici, Vici güzel bir hareket. Texas Ultra'yı bombayla aldı. Merkez Efendi'deyiz. Baroş'a özenmiş galiba. <coughs> Ah. Evet, Bişnev'i yatırdı. Bişnev. Bişnev önemli adam. Werder Weremem de Bişnev önemli adam gerçekten. Evet. Varoş görüyorsunuz işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu adam böyle böyle arkasına bakmazsa böyle olur. Evet, Ayı Boğan hocamız ekranlarınızda, Patnos'ta, Ardahan'da, daha doğrusu diyelim ki özel eğitimlerini Ardahan'da aldı. Bu arada arkadan bir ayak sesi mi var? Ayı Boğan hocam tek mi kalmış? Hayır. Meyhane Boğazı da var. Renk taşı. Bakalım o nerede? O burada. Evet. Ayı Boğan hocamı koruyor şu anda. Evet. Sıcak çatışma var. Merkez Efendili bakalım. Oo, güzel güzel. Çok güzel aldı Meyhane Boğazı. üç bir oldu. Werder Weremem ilk elini, ilk oyununu aldı. Şimdi Meyhane Boğazı'ndayız. Bu arada Darkness otuz beşin tavsiyeleriyle oyuncu gözünden izliyoruz şu anda maçı. Bu maçı oyuncu gözünden izleyeceksiniz. Ayıboğan'dayız. Evet, grup haline gidiyorlar. Köprüden geçtiler şu anda. Burası asma oluyor galiba. Evet, asma Ayıboğan gördü. Yatırdı Veni Vidi Vici'yi. Güzel güzel. Çok güzel. Meyhane Boğazı'ndayız. İşte oraları otostopla geçecek. Oraları otostopla geçecek. Yapacak bir şey yok. Tek kaldı bu arada. Oo, oo güzel güzel, çok güzel. Varoş'u aldı. Aman aman, silah değiştirirken bakıyoruz. Merkez Efendili beyincik yaptı. dört bir. Merkez Efendili'deyiz. Dün dediğimiz gibi evet, bu emanet tutmalar Zeytinburnu çocuğunun gerekliliğinden. Evet. dört grubundan bir silah. Veni Vidi Vici'deyiz. O üç üç kişi birden. üç kişi birden var orada. üç kişi birden. Alayı asma diyor. Evet. Alayı asmada. Kaç ulan kaç. Merkez Efendili'deyiz. Veni Vidi Vici. Meyhane Boğazı kapıda. Baroş nerede? Baroş'u görmek istiyorum. Baroş öldü mü yoksa? Yo. Baroş nerede? Kuru okula çık indirdi. on bir canı kaldı. Aman aman görmedi. Derken Ayı Boğan. Ayı Boğan öncü birlik. Hani Tiganisa'dan bir tık daha kaliteli bir öncü birlik. Diyelim ki.
Kuru Okul için dün kasma sıkıntısı vardı ancak bu sorun şu anda gördüğünüz gibi çözülmüş. Sağına bakması lazım. Vişnev aldı. Varoş pusuyor mu? Varoş nerede? Hayır abi. Varoş yok. Vişnev'de Veni Vidi Vici kaldı. Karşılıklı çatışıyorlar. Veni Vidi Vici'deyiz. Bir Vişnev bir Veni Vidi Vici yapacağım şimdi. Hadi bakalım. Oo, Vişnev aldı. Vişnev tabii ki Sivas çocuğu. Kendisini karlı zeminde eğitti Vişnev. Ayıboğan aynı şekilde karlar altında. Ağrı'dan da kendisi eğitimini aldı. Varoş nerede? Evet, Varoş burada. Hayır, çıkma şimdi, çıkma bak. Şimdi çıkma. Çıkma, oraya bombayı kurdular. Aynen. Bak pus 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 pus, gitme gitme işte bak. Tek adam kalmışsın, gidiyorsun hala. Olmaz. Aa. Kim çıktı? Merkez Efendili yok şu anda. Bir saniye. Evet, Merkez Efendili şu anda yok. Gerideyiz şu anda. Evet, kısa bir aradan sonra Merkez Efendi'nin tekrar geri gelmesinden sonra yine birlikteyiz. Ve Baroş'tayız. Ee, süre dolayısıyla beş üç aslında e, Sileriz Sıkıntı Yapma önde gözüküyor şu anda. Ancak e, dört üç, yani maç dört üç. Maç dört üç. Evet, bu el yine deneme eli olacak. Bakalım. Counter'lar yine kazanırsa, yani kazanmış sayılırsa daha doğrusu altı üç gözükecek ama öyle değil tabii ki. dört üç. Maç dört üç.
Evet, Mitrovic de belirtiyor skor dört üç diye. Bakalım. Evet, dört üç şu anda skor dört üç, altı üç olarak gözüküyor ama dört üç. Evet, şimdi burada başlıyor. Baroş'tayız. Bakalım nereye pusacak. Sakarya çocuğu emanetle gidiyor şu anda. Aynı şekilde Karagümrük çocuğu ile emanetle derken evet, Kuru okul açık gitti. Baroş'tayız. Pusman lazım ama bak. Birden canı düştü. Bomba geldi, canı düşüyor. Sis atıyor. Olmaz böyle bir şey. Pus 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 pus. Pusmuyor. Texas Ultra'dayız bu sefer. Texas Ultra bakalım. Vişne kursana bombayı diyor. Kim kuruyor? Meyhane Boğazı şu anda bombayı kurdu. Meyhane Boğazı bombayı kurdu. Bakalım dört üç, dört dört olacak mı? Meyhane Boğazı pustu. Evet, Baroş pusmuştu. Bombanın kurulduğunu duydu. Bakalım bakalım. Aa, Meyhane Boğazı da buradaydı bu arada. Tam dip dibe. Evet, Meyhane Boğazı çok yakında İstanbul'da olacak. Otostopla gelmeyecek. Tabii ki. Skor da dört dört bu arada. Evet, çatışmalar başladı. Meyhane Boğazı salladı bombayı. Baroş aldı Bişnev'i. Oh, Ayıboğan'ın keyfi yerinde zaten ya. Yerinde zaten. Baroş oradan imzasını. Oo, bu arada Ayıboğan iki kişi aldı. altmış dokuz can. üç olur mu? üç olur mu? Aman aman hocam, aman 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 aman. Tararlar seni bak, tararlar. iki oldu. iki oldu. Yapma yapma yapma. Merkez Efendili'deyiz. Sıfırla dönden. Veni Vidi Vici şimdi ekranlarda. Burada da Meyhane Boğazı. Skor beş dört. Sileriz Sıkıntı Yapma lehine. Meyhane Boğazı pustu ve bekledi. Avını bekledi. Kurva okul açığı. Kurva okul açığı beyinden aldı. Merkez Efendi de iki kişiyi aldı. Meyhane Boğazı zor durumda mı? Evet, aynen öyle. üçe tek kaldı çünkü. Tek kişiyi tercih edeceğiz. Oo, Baroş. Baroş gerçekten efsane yani. Bu efsane. Keşke Baroş'ta olsaydık. Meyhane Boğazı'ndaydık. Keşke Baroş'ta olsaydık. Şimdi Baroş'tayız.
Varoş oralara pusacaksın. İşte buralarda pusman lazım. Geçme oğlum köprüyü. Buralarda pusacaksın. Hop. Atladı aşağıya. Terörist win. Counter terörist win. İki düşeceksiniz arkadaşlar. Yani yedi dört şu anda. <clears throat> Bu arada biraz geniş açıyla oynayacağız. Bakalım şimdi. Evet. Baroş var orada. Baroş pustu mu? Nerede? Evet. Baroş burada. Şu imzayı bırakacaksın oğlum. Bu imzayı bırak. Bu imza sana neler kaybettirdi. Bu imzayı bırakacaksın. Texas Ultra'yı da aldı. Şimdi Baroş'tayız tekrar. sekiz dört. Durum sekiz dört. Sileriz Sıkıntı Yapma. Gerçekten kurva okula çık. Baroş Merkez Efendiliği. Veni Vidi Vici biraz öncü birlik gibi kalıyor burada. Ama yani diğer üç adam çok kaliteli. Vişnev tek başına yetemiyor. Görüyorsunuz Merkez Efendiliği indirdi Vişnev'i. Bomba kuruldu bu arada. Bomba kuruldu. Bombayı da etkin kullanamadı. Werder Weremem. Werder Weremem bombayı etkili kullanamıyor. Kullanamadığı için de şu anda fark iki katına çıktı. Evet. Fark iki katına çıktı. Kurva okul açık. Bakalım ne olacak. Bombayı imha ettim. Bombayı imha etti. Evet. Evet. Sanki düğündeyiz. Sanki düğündeyiz. Bakın görüyorsunuz emanet sallayışı. Tam bir Fatih çocuğu, Karagümrük çocuğu oldu. Buradan belli. Baroş'tayız. Salladı bombayı. O üç bomba birden var. üç bomba birden. Oo, oo, oo. Güzel güzel yer. Baroş iyi gidiyor. Bak buralarda pusman lazım. Buralarda pusman lazım. Oo. Meyhane Boğazı Acemi. Meyhane Boğazı Acemi derken Ayı Boğan yatırdı. Merkez Efendili Ayı Boğan kapışması derken Merkez Efendili Ayı Boğan'ı aldı. Evet. İlk el, ilk oyun diyelim daha doğrusu. Sileriz Sıkıntı Yapma on. Sileriz Sıkıntı Yapma on. Werder Weremem dört.
Kurva okul açıktayız şu anda. İkinci başladı. Bu yerde arkadaşlarını kapı hep diye. Evet, birin üçü. Tabancalarda en kalitesi tabii ki. birin üçü. Texas Ultra. Evet, bu deneme Resile başlar diyor Mitrovic. Hadi bakalım. Şimdi başlıyor. Asıl oyun şimdi başladı. Texas Ultra'dayız. Kurva okul açık. Texas Ultra'dayız tekrar. Ayı Boğan. Bakalım bu el nasıl bir el olacak. Kapının oradan çıktılar. Bişnev yatırdı. Texas Ultra yattı. Kurva okul açığa. Kurva okul açık Ayı Boğan'ı yatırdı. Meyhane Boğazı'ndayız. <coughs> Meyhane Boğazı sanki turistik geziye çıkmış gibi. Otostopla gidersin ya. Aman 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 aman. Bombayı kurdular. Bir tek Meyhane Boğazı var şimdi. Baroş'ta Veni Vidi Vici'yi öldürecek. Ondan sonra bombayı da imha edecek. Yani bakalım şimdi Veni Vidi Vici pusmuş. Meyhane Boğazı Baroş'u aldı. Veni Vidi Vici'yi alamadı. Veni Vidi Vici'yi alamadı. bir sıfır Sileriz Sıkıntı Yapma önde. Bomba da Veni Vidi Vici'de. Sileriz Sıkıntı Yapma zannediyorum üç puan alacak gibi gözüküyor şu an. Durumu o. <coughs> Özür dilerim. Veni Vidi Vici salacak mı bombayı, hala bekliyor. Saldı. Şu anda saldı. Biraz aşağıya düştü. Ayı Boğan'ı aldı şimdi. Vuruluyor, vuruluyor, bakmıyor, vuruluyor. Meyhane Boğazı gitti. Merkez Efendi'deyiz. Merkez Efendi de Vişnev'i aldı. Evet, biraz eski tarz kameraya geçelim. Meyhane Boğazı'ndayız.
Vişnev'e geçtik. Meyhane Boğazı Baroş'u yatırdı. Vişnev Veni Vidi Vici'yi yatırdı. Merkez Efendili bombayı kurdu. Veni Vidi Vici beyler kapı diyor, artık isyan etti. Merkez Efendili yattı. Kurba okul açığın gözündeyiz şu anda. Vişnev'i aldı. Aman. Bomba patlamadan patlamadan meyhane boğazını yatırdı Kurva okul açık. Çok kaliteli. Gerçekten çok kaliteli oynuyor. Ping sorununu da halletti bu arada. Biraz da karşı takıma Werder Weremem'e bakıyoruz. Kurva okul açığı aldı Texas Ultra. Şimdi orada gördü, gördü. Mermer blokların arasına. Veni Vidi Vici'yi de aldı Texas Ultra. Vişne Baroş aldı. Merkez Efendili mi kaldı onlardan? Yatmasın. Son sekiz can. Bence pusmalı. Bence pusmalı. Ping sıkıntısı var galiba. Ayıboğan'dayız. Kimler kaldı? Merkez Efendili tek kaldı. Ben Merkez Efendili'yi görmek istiyorum şimdi. dokuz canla. Vişne Ayıboğan. Karşı takım Werder Veremem'den. Merkez Efendili tek kaldı burada. Derken Vişnev yatırdı. Kapı kapı. Herkes kapı diyor. Veni Vidi Vici'deyiz. Aynen. İlk kapıya ulaşan zannediyorum o oldu. Şimdi burada göreceğiz. Veni Vidi Vici biraz geri planda. Meyhane Boğazı'ndayız. Geçtik Vişnev'e. Baroş bu arada iki kişi aldı. Kurva okul açık. Derken Baroş bu el. Bu el gerçekten iyi. Üç kişiyi birden aldı. Ben Baroş'u görmek istiyorum. Nerede? Evet, burada. Biraz Baroş'ta takılacağız.
Bakalım ne yapacak? Pusmalı, pusması lazım. Kurvo okul açık iki kişi yatırdı. Kurvo okul açığa geçtik. Kurvo okul açık gerçekten kaliteli. Gerçekten ben çok beğeniyorum oyununu. Stratejiyle e, savaşı çok güzel harmanlayan bir oyuncu. E, sevincini de böyle kutluyor. Varoş'tayız. Adapazarı çocuğu emanetle gider her zaman diyor. Bakalım. Kurvo okul açığı yattığı anda yakaladık. Meyhane Boğazı da yattı. Evet, çok hızlı bir oyun oldu şu anda. altı bir teröristler, yani Sileriz Sıkıntı Yapma. altı bir önde. Çok geç kaldılar. Çok geç kaldılar. Merkez Efendi de hemen koşuyor zaten. altı bir Sileriz Sıkıntı Yapma. Totalde de on altıya beş şu anda durum. on altı beş aynen. dört el aldıkları takdirde üç puan Sileriz Sıkıntı yapmadı. Sis astı, sis attılar bu arada. Varoş asmaya bir bomba gönderdi zannediyorum. O iki kişi var. Birini yatırdı, diğerine yattı. Kurbu okul açık bombayı kuruyor. Kurdu. Meyhane boğazındayız. Derken zaten Merkez Efendili meyhane boğazını yatırdı. Tek adammış. Veni Vidi Vici ağır kaldığı için onda değiliz. Şimdi Merkez Efendi'deyiz. <clears throat> Merkez Efendili keleşi aldı. O da bir keleş ustası. İslam Paşa gibi. O da bir keleş ustası. Baroş bakalım ne yapacak burada. yedi bir. Skor yedi bir. Kimler kalmış? Ona bir bakacağım. Bişnev kalmış. Sonradan Bişnev. Oo, Baroş. Bakın bomba da kurulmadı daha. Yeni kuruldu. <clears throat> Merkez Efendili'deyiz. sekiz bir. iki el daha alırsa sileriz, sıkıntı yapma. iki el daha aldığı takdirde zaten üç puan almış oluyorlar. Werder Weremem. Werder Weremem. Bakalım ilk maçta böyle tutuk başladılar. Daha üç maçları var. Bakalım ne yapacaklar. Ö-, düzeltiyorum. üç maçları yok. beş maçları var. Evet, rövanşları da unuttuk. beş maçları var. Bakalım. Merkez Efendili yatırdı Texas Ultra'yı. Baroş'tayız. dokuz bir oldu. Son el. Ve hiç firesiz. Veni Vidi Vici orada zayıf halka. Sileriz sıkıntı yapmadı. Zayıf halka Veni Vidi Vici. beş adam almış. Bakalım şimdi. Çatışmalar oluyor. Kuru okul açık. Bakalım ne yapacak? Kalite isim. Sileriz sıkıntı yapmanın takım kaptanı. Baroş oralarda pusmuş olabilir ama takım arkadaşı derken iki kişi aldı. Enteresan. Oo, oo, üç kişi. Pusmayla üç kişi. Hadi bir daha pus pus. dört olsun da bakalım şimdi. Nerede? Meyhane boğazı kalmış bir tek. Pus lan oraya. Pus pus pus. <laughs> Pus çocuğum pus. O ona bir. Ona bir. Evet. Orada çektik fotoğrafımızı da. Ona bir. Evet. <clears throat> Ee, Werder Weremem. Zayıf kaldı açıkçası. Ee, dünkü aleykümselam kardeşim hoş geldin gibi bir takım hüviyetindeydiler. Ee, Sileriz sıkıntı yapma ilk maçını telafi etti diyebiliriz. Evet. Bu arada sevinç gösterileri ben bir genel açıyla alacağım. Bu kim? Kuruva mı? Evet. Sevinç gösterileri sileriz sıkıntı yapma da. Evet, yayını burada noktalayalım. Bir sonraki bir sonraki videomuzda ki birazdan yine maç olacak gibi gözüküyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.